Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dış Ses. Yanımda Nisa ve Pınar var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, sizden ipten bileklik yapmayı öğretecekler arkadaşlar. İpten bileklik işte bununla yapılıyor. Birazdan size gösterecekler. Evet. Gösterin. Ne arkadaşlar bil evet.
Arkadaşlar kartonunu göstereyim. Arkadaşlar şimdi bir tane kartonu şöyle yuvarlak olarak kesiyorsunuz. Ve arkadaşlar toplam sekiz tane yeri şöyle, aynen arkadaşlar ortadan delmeniz lazım ve şöyle kesiyorsunuz sekiz tane yere.
sekiz tane yer olacak. Ortadan da deliyorsunuz.
sekiz tane kesiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Sonra aynen ortada bir tane delik olması lazım arkadaşlar.
on ve ortaya bir tane delik koy. Tamam. Şimdi evet, şu ipler
Sonra bu ipler arkadaşlar renkli de yapabilirsiniz. Bir renkli yapacağız ve ye, mecburi değil.
mecburi mi? Kaç renkle yapabiliyoruz?
Şu an yedi renkli çünkü sekiz tane dairemiz var.
Bir tanesi boş mu kalacak?
Bizde şu an altı renk var.
Evet, bir tanesi boş kalacak.
Tamam. Şimdi arkadaşlar tamam.
E, şu an altı rengimiz var. Bir tane bir yer boşluk kalacak.
Şimdi şu makası biz alalım. Tehlikedir. Arkadaşlar bu işi yaparken makasla tehlikeli işler yapmayın. Annenizden filla veya küçükleri söylüyorum arkadaşlar. Annenizden yardım alın. Bir yerinizi kesebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz ipleri keseceğiz.
Bu ipler mecburi değil. Şimdi arkadaşlar aynen ipleri keseceğiz. Şimdi ben size makası vereyim. Dikkatli olun. Hangi renk?
Şimdi şu ilk önce maviyle başlayalım.
Mavi. Bu arkadaşlar şey hmm,
Su yeşili mavi gibi.
Şu yeşil değil, direkt koyu mavi.
koyu mavi arkadaşlar.
Ha, aynen. Lacivert. Şimdi arkadaşlar istediğiniz uzunlukta ipi kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Ama çok da uzun olmasın.
Ama
Çok uzun olursa da olmaz.
Arkadaşlar. Aynen.
arkadaşlar bakın şimdi bak. Şu kadar uzunlukta arkadaşlar, şuradan
Mesela şu kadar uzunlukta.
Şu, şu kadar, şu kadar.
şuraya kadar.
Şu kadar arkadaşlar. Bu kadar mı?
Tamam.
Hı. Mesela bu kadar uzunlukta.
Sonuna kadar git, sonuna kadar.
Hı. Arkadaşlar mesela bu kadar uzunlukta.
Vereyim şimdi bir ucuna. Şimdi dış sese bir uç. Arkadaşlar işte aynen böyle bu kadar uzunlukta. Bu kadar uzunlukta kesseniz yeter.
Şöyle size ipi vereyim dış ses. Şimdi bize pembe.
Sırada pembe.
Pembe.
Pembeyi aldık. Şimdi aynı uzunlukta kesmeniz lazım diğer iplerle, yoksa olmaz.
Evet arkadaşlar. Yoksa bilekleriniz bir büyük biri küçük olur arkadaşlar.
Aynen.
Onun için böyle birleştireceğiz bunu.
Evet arkadaşlar ve aynı uzunlukta keseceğiz.
Böyle ben çekeyim.
Şöyle çek.
Bir dakika.
Ben de şöyle açayım.
Şöyle çekelim, yardım edelim.
Hmm. Heh. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar evet sonunu bulduk. Şurası. Şöyle tutar mısın?
Dur ben.
Ama arkadaşlar küçücük bir büyüklük olsa da o kadardan da bir şey olmuyor gerçekten.
Arkadaşlar bakın aynı büyüklükte kestik.
Tam aynı olmasa da en son zaten keseceğimiz için
Aynen. Buyur dış ses. Al sen. Hı. Şimdi diğerini koyalım. Diğerini yap.
bir tanesini oraya koy.
Şöyle. Bu ipi düzenlicene koyuyoruz ki karışmasın.
Tamam, tekrar ucundan tutuyoruz.
Evet.
Böyle böyle böyle.
Evet, yine ucundan tutuyorlar.
Hı. Oldu mu?
Şöyle biraz daha tutalım.
Hı, tamam, tam burada.
Pembe.
Tamam.
Tamam.
Var.
Şimdi ben sarıyı alayım. Şimdi bize yine bir renk. Ha, alalım bunu.
Bu yaptığımız rengi al.
Dış ses. Ben bunu tak şöyle dolayayım. Şimdi verin. Ha. Buyur
Tamam.
Şöyle bir ucunu bana verin.
Pınar.
Bir ucunu. Ah, tamam.
Hı. Şimdi arkadaşlar çektin mi?
Bir dakika, tam olmadı, tam olmadı.
Neresi? Tam sen ayarla şimdi.
Bir dakika.
Aynen.
Tamam, tam şurada.
Hı. Şimdi arkadaşlar şöyle sondan keselim.
Dikkatli olalım tabii ki de.
Aynen. Çok tehlikeli bayağı.
Tamam. Bu ip, bu pembe ipten iki tane yapalım.
Evet. Arkadaşlar bu pembe ipten iki tane yapacağız. Böyle de yapabilirsiniz. Altı tane renk seçip arkadaşlar bir tane ipten iki tane de kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Bak biz iki tane keseceğiz.
İsterseniz arkadaşlar iki pembe yapıp full de full pembe olabilir arkadaşlar.
Aynen.
Ama arkadaşlar sadece yedi tane renk olması lazım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Mesela yaparken arkadaşlar bir, iki, üç pembe.
Ya yedi ya altı.
Sonra mavi mi yapacaksınız?
yedi tane kesmeniz lazım.
bir, iki, üç, dört tane de mavi koyarsınız.
Evet arkadaşlar.
Bir tane boşluk kalması lazım arkadaşlar. Şurada bir boşluk. Diğerleri bir, iki, üç, hop böyle yedi tane arkadaşlar.
Arkadaşlar biz de bunu kestik. Dış ses anlatırken.
Evet, sarı verelim. Ha, var.
Sarıyı kestik.
Bir dakika, kahverengi var burada.
Ma- maviyi de kestik.
Bitti. Ha, kahverengi vardı.
Kahverengiyi keseceğiz. Buyur. Şimdi arkadaşlar makasla yine kıt kıt yapacağız.
Tabii ki de yine dikkatli oluyoruz değil mi?
Lütfen dikkat edin. Aynen. Evet, arkadaşlar bir de keserken sonuyla kesiyorum.
Tutalım ben şunu.
Daha kötü. Pınar arkadaşımın eli de var, bir de kesilir.
Daha iyi.
Allah korusun.
Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Son olarak kırmızımız var.
Kırmızı.
Güzel kırmızı.
Kırmızı. Neyse. Ha, şimdi keseceğiz arkadaşlar. Şuradan.
Şöyle.
Ay olmadı.
At.
Tam şöyle.
Neden artık?
Heh, tamam.
Kesle.
Şimdi kırmızıyı da bir saralım.
Kırmızı da sarı aynen.
Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar tüm iplerimizi kestiğimize göre bakın.
Tamam. Hemen iplerimizi şöyle şuraya koyalım.
Tüm, tüm iplerimiz arkadaşlar burada.
Bunu tabii ki de arkadaşlarımıza makasa ihtiyaç yoksa ayağınıza falan getir.
Bunu arkadaşlar hepsini geçireceğiz. Aynen.
Evet.
Şöyle şunu da
Heh, şimdi
Şimdi bütün renkleri böyle birleştiriyoruz.
alta koyalım.
birleştiriyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bütün renkleri birleştiriyorsunuz.
Ben de sana vereyim ayırıp bunları. Ya
Ben de sondan tutayım istiyorsanız.
yok, gerek yok. Şimdi şöyle, ha tamam tut o zaman. Şimdi şöyle mavi.
Şöyle düzeltiyorum ne güzel.
Arkadaşlar ama istiyorsanız mesela Beşiktaşlıysanız iki tane renkli de yapabilirsiniz. Ama e, yine yedi tane renk olması lazım. Ama siyah beyaz olur. Şöyle.
Hı, tamam oldu.
Bakalım. Tamam şimdi arkadaşlar. Şimdi buna geçiriyoruz.
Şimdi ilk önce şunu şöyle bağlayacağız.
Düğümlememiz lazım.
Düğümlememiz lazım yoksa gider.
Şöyle düğüm atın.
Evet.
Yapamayanlar varsa annelerinden, abilerinden, izin yani büyüklerinizden, bilen birisinden alabilirsiniz yardım.
Aynen. Yardım alabilirsiniz.
Sıkıca bağlayalım ki çözülmesin.
Evet arkadaşlar.
Heh, tamam.
Şimdi tabii ki de onu ne yapıyoruz? Bunun ortasına arkadaşlar, şu ortasına bakın şimdi görün.
Buna geçiriyoruz. Şimdi arkadaşlar iyicene.
Şöyle.
Şuradan bakın.
Hı, tamam soktuk.
Sokuyoruz. Arkadaşlar ben göstereyim şimdi.
Soktum.
Bakın şöyle.
Arkadaşlar şu, şu taraftan sokuyorsunuz.
Evet.
Şuradan çıkartıyorsunuz. Zaten geri çıkmaz. Düğüm var arkadaşlar.
Evet. Şöyle.
Bakın çekiyorum, çıkmıyor.
Şimdi
Çıkıyor da neyse.
Arada çıkabilir arkadaşlar.
şimdi arkadaşlar şimdi bunları deliklere getireceğiz. Şimdi şöyle aralıklar var ya.
Bakın. Arkadaşlar şöyle yapsanız. Şöyle. Böyle teker teker. Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Şurayı bükme de.
Teker teker hepsini koyacağız.
Evet. Sonra arkadaşlar yapmaya başlayacaksınız.
Arkadaşlar bilekliğiniz güzel olmasını istiyorsanız yan yana aynı renkleri koymayın. Ama iki renkle yapacaksanız koymanız lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane boşluk kaldı.
Evet.
Durun. Bir tane boşluk kaldı arkadaşlar. Altı işte bu kadar ip. yedi tane koyduk değil mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar yedi tane.
Şu an altı yedi tane.
Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını göstereceğiz.
Evet. Burada boşluk kalıyor. Ondan sonra bir, iki, üç. Üçüncüsünü böyle buradan alıyoruz.
Alıyoruz.
Buraya koyuyoruz.
Ona koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Sonra yine sayıyoruz.
Sonra tekrar bu boşluk sürekli buranızda olması lazım. Sonra bir, iki, üç. Üçüncüyü tekrar alıyoruz.
Evet.
Durun şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan saymıyoruz yine.
Şimdi boşluğun olduğu tarafı tekrar
Boşluğun olduğu yerden bir,
Sağ tarafından
kendimize çevirip.
iki, üç.
Boşluğu kendimize çevirip tekrar üçüncü.
Buradan. Bakın arkadaşlar. Burada benim boşluğum. Sol değil, sağ taraftan bir, iki, üç. Yeşil arkadaşlar.
sayıyoruz.
Evet, yeşil.
İşte böyle gidiyoruz.
Lacivert.
Sonra yine bo- boşluğa bakıyoruz.
bir, iki, üç.
Böyle. bir, iki, üç.
Şimdi kahverengi. Böyle arkadaşlar.
Kahverengi. Arkadaşlar böyle böyle gidiyoruz. Biraz daha yapacağız arkadaşlar. Yine tabii ki de
Arkadaşlar arada altından düzeltin ki bu sefer karışıyor.
evet arkadaşlar böyle düzeltin böyle böyle. Çünkü yere değdiği için bakın karışıyor.
Sonra tekrar üçüncüyü alıyor.
Evet arkadaşlar tekrar üçüncü alıyor.
Aynen böyle devam ediyoruz.
bir, iki, üç yine sarı arkadaşlar. Sonra böyle böyle gittikten sonra şimdi altına bakalım bir bakın arkadaşlar. Altından
Tam olmadı. Biraz daha yapalım.
Altından arkadaşlar
biraz daha yapalım arkadaşlar, göstereceğiz.
Bir, iki.
altının bileklik oluyor. Böyle bileklik olmaya başlıyor ama
bir, iki, üç biraz daha hızlanalım hemen. Bunu böyle yapabilirsiniz. Böyle böyle üçer üçer gidebilirsiniz arkadaşlar.
evet.
Çok kolay.
Arkadaşlar bu makromeyi e, ikili arkadaşlar bu bilekliği ikili e, iple yapmak istiyorsanız arkadaşlar odunla da yapabilirsiniz veya bir kalemle de.
Hiç büyüdü mü altı bir bakalım. Büyümedi mi daha?
Bilmiyorum. Ama şöyle bir şeyler oluyor işte.
Daha olmadı.
Tamam hemen hızlı hızlı.
Hızlanalım.
Hızlanalım. Biz bildiğimiz için arkadaşlar hızlı yapıyoruz. Arkadaşlar ilkten hızlı yapmaya çalışmayın. Yanlış yapabilirsiniz.
Anne bazen karıştırıyor bu aklı.
Bakın arkadaşlar üçlü üçlü gidiyoruz. Eğer üçlü değil de ikili giderseniz hemen yanlış olur arkadaşlar.
Aynen.
Hemen.
Bir yerde yanlışlık oldu galiba. Bir tane renk oldu.
Evet bakın oldu arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi
Evet, bir tane renk buraya karışmış.
evet gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar yanlış olunca böyle düzeltmeniz lazım.
Kırışmış. Evet arkadaşlar bakın.
Yoksa hemen bilekliğiniz
Aynen.
Yoksa hemen bileziklerim bozuluyor.
bozulur. Arkadaşlar evet böyle üçlü üçlü gidiyoruz. Üçlü üçlü gidelim.
Evet oldu. Biz
Bakalım bir. Bir bakalım ne kadar. Daha biraz daha yap öyle. Tam gözükmez.
Aynen.
Daha çok küçük. Hızlı hızlı devam edelim arkadaşlar. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer e, videomuzda öğretici videolarda tabii ki de arkadaşlar ne göstereceğiz?
makrome.
Makrame arkadaşlar. Bu da iple yapılır.
Bu makrome değil ama bu başka bir şey.
Bu makrame değil. Bu bileklik.
Makroma daha güzel.
Oldu mu bir bak. Hiç göz.
Heh, oldu.
Arkadaşlar durun. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biz bilekliğimiz olmuş bir şekilde geri döneceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tabii ki de tabii ki de olmuş bir şekilde geldik.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar diğer videomuz, videomuzda arkadan sesler geliyordu. O da ikinci dış sesti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben
Evet.
Bakın. Arkadaşlar işte böyle. Şimdi size çıkartılıp bilek, bileğe nasıl takılır onu öğreteceğiz. Yani
Tüm ipleri aynen.
Bütün iplerin hepsini çıkartıyoruz ilk başta.
çıkartıyoruz. Diğer oyuncumuz göstersin istiyorsanız. Evet çıkarttınız. Sonra alttan mı çıkartıyorsunuz?
Hayır, şu an
Arkadaşlar buradan çıkarttınız. Şu alttan çekiyorsunuz.
nereden çıkartması fark etmez ama tekrar bağlıyoruz burayı.
Ha üstten de alttan da olur. Tekrar orayı da bağlıyormuşuz arkadaşlar. Bağlıyoruz. Olmadı mı?
Olmadı.
Biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar bağlamak zorsa biraz daha ipi uzun bırakırsanız olur. Evet arkadaşlar bağlandı mı?
Bağlandı.
Bağlandı.
De bağlandı. Şimdi biraz sertleştireceğiz.
bağlandı. Sertleştirelim.
Şöyle bir tutun bakalım arka. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi bileğe deneyeceğiz.
Şöyle bileğime.
Bir dakika, makas var mı?
Gerek yok, gerek yok.
Hayır, makasla burayı düzleştireceğiz.
Tam oralara keseriz. Öğretelim önce bir. Arkadaşlar şimdi bağlayacak. Arkadaşlar
Böyle.
Bir, iki,
sarıyor.
İki kere sardık şimdi.
Alttan bir düğüm atıyoruz.
Bir dakika.
Durun önce keselim. Keselim. Durun.
Bence de makas nerede?
burada.
Makas orada mı?
İkinci dış ses.
Buyurun.
Sağ ol ses.
Hop yavaş.
Hmm.
Arkadaşlar yine ailenizden yardım isteyin. Çok tehlikeli.
Küçükler için.
Yoksa elinizi kesersiniz.
Ver ben keseyim.
Herkese diyoruz. Küçüklere küçüklere demiyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Elinizi keserseniz
Aynen. yediden on yaş. O onları diyoruz arkadaşlar.
daha büyüklerine de olabilir.
Tamam.
Şimdi bileğe deniyoruz. Bir.
Bir kere yaptık.
Tamam.
İki.
Ay. Arkaya getir ilk önce. Böyle. Sonra da böyle.
Arkadaşlar bakın alttan düğüm atıyoruz.
Küçük.
Bak küçücük bir düğüm atıyoruz. Sonra önü mükemmel.
Sonra böyle.
Ha oradan bir daha veya böyle içine de dolayabiliyorsunuz.
Aha, içine böyle attırıyorum.
Aha bakın arkadaşlar durun bakın. Şöyle içine sokuyoruz. Bakın içine soktuk. Arkası görünmeyecek bir şekilde elimizi döndürüyoruz ve mükemmel. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Sona geldik.
Sadece malzemelerimiz bir makas.
Makas.
Dikkatli olun.
Bir karton, yuvarlak karton. Sonra sekiz tane kesin.
Ve bir
Ortadan bir delik açın ve yedi tane ip.
yedi tane yüz.
Ama renkli de olabilir.
Aynen.
Aynı renk de olabilir.
Renksiz de olabilir.
İkili renk de olabilir. Üçlü de olabilir. Fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz kadar. Ama sekiz ve sekizi geçmesin.
Evet.
Öyle olmuyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı,
Abone olmayı, like atmayı,
like atmayı ve beğenmeyi.
like atmayı, beğenmeyi unutmayınız.
beğenmeyi unutmayınız.
Bay bay.
Arkadaşlar böyle daha fazla istiyorsanız yorumlara yazın. Bir diğer videomuz makrome. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Bay.